Merhabalar turizme gönül vermiş bütün iş arkadaşlarımız. Ben DAİLYTUR ekibinden Hande. Sizlere bugün DAİLYTUR hakkında satışlarımızı nasıl arttıracağımızla ilgili birçok bilgi sunacağım. Öncelikle şundan bahsetmeliyim ki sizin planlamış olduğunuz veya başka satıcılar tarafından planlanan veya dailytur.com tarafından hazırlanmış bütün turlardan anlık bilgi sahibi olabileceğiniz ve detaylarını öğrenebileceğiniz bir kolaylık sağlayacağız. Bu sayede tur satışlarınızın daha hızlı, daha garantili ve daha kolay gerçekleşecektir. Biz DAİLYTUR olarak sizin için arka planda yoğun bir şekilde çalışıp sizlere her an destek olacağız. Sizler için geliştirdiğimiz özelliklerle birlikte katılımcılarınızın da bütün turlarımızın memnuniyeti için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Anlık bilgi alımı, canlı mesaj desteği, sürekli paylaşılan detaylı bilgilerle hem sizlerin işleri kolaylaşacak hem de katılımcılarınızın size olan güveni bir o kadar artacaktır. O zaman yapmanız gereken tek şey DAİLYTUR sistemimize kayıt olmak ve sizler için hazırlamış olduğumuz özelliklerden yararlanmak olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, başarılarınızın devamını dilerim.